Sevgili Kova ve yükselen Kovalar, yeni yıla girerken hepinize yenilik, umut ve cesaret diliyorum. Şimdi yirmi iki ila yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi beş haftalık burç yorumunuza bakalım. Bu hafta gökyüzü sizi zihinsel ve ruhsal olarak canlandırıyor. Yeni yıla girerken hayatınızda neyi değiştirmek istediğinizi daha net fark ediyorsunuz. Alışılmış düzenler artık size dar gelebilir. Kendi yolunuzu çizme isteğiniz güçleniyor. Aşk hayatında özgürlük ve açık iletişim ön planda. İlişkisi olan kovalar için samimi konuşmalar ilişkiyi ileri taşıyabilir. Bekar kovalar ise farklı, sıra dışı ve zihinsel olarak uyumlu kişilere çekilebilir. İş ve kariyer alanında yeni fikirler, projeler ve planlar gündeme geliyor. Rutin işlerden sıkılabilirsiniz ancak özgün bakış açınızla dikkat çekiyorsunuz. Yeni yıl hedeflerini belirlemek için güçlü bir hafta. Para konularında iniş çıkışlar olabilir. Ani harcamalara dikkat etmek faydalı olur. Yeni yıla girerken maddi konularda sadeleşmek ve plan yapmak sizi rahatlatır. Hafta sonuna doğru geleceğe dair umutlarınız güçleniyor. Yeni yıla daha özgür, daha bilinçli ve kendi doğrularının arkasında duran bir ruh haliyle giriyorsunuz. Bu hafta kovalar için yenilenme, farkındalık ve geleceğe farklı bir bakış açısıyla hazırlanma haftasıdır. Astro Bilge kanalımı takip etmeye devam edin, gökyüzü enerjilerini birlikte keşfetmeye devam edelim.